Bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme bu gece. Benimle kal, benim halim çok acı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme bu gece. Benimle kal, benim halim çok acı.
Güzel oldu.
Yorulduk ama değdi.
Kolay mı Nimet abla? Evinde sanatçı ağırlayacaksın.
Cavidan Hanım kadar şaşalı hazırlanamadık ama İnşallah Kenan Bey beğenir.
Niye beğenmesin canım? O kasıntı falan değil ki. Düşünsene, benim laflarımı gazetecilere söyleyecek kadar alçak gönüllü biri.
Ay senin laflarından fenalık geldi ama artık Lamia.
Kenan Bey nerede oturacak?
Burada. Benim karşımda.
Neredeyse gelirler.
Hadi hadi bırak, gel giyinelim artık.
Yine bana elbiselerinden birini verecek misin?
Tabii.
Allah yaşadım.
Hadi gel.
Lamia! Lamia! Duymuyor musun Lamia beni?
Lamia!
Aa. Enise? Aa, ne oldu? Niye erken geldiniz?
Sorma. Dün gece çok kötü hastalandım.
Aa. Konuştuğumuzda bir şeyin yoktu.
Gece uykumdan uyandım terler içinde. Sonra sabaha kadar taşındım tuvalete, affedersin. Yediğim bir şey dokundu herhalde. Çok fenayım.
Ay hay Allah, geçmiş olsun.
Hadi Lamia, Nimet Hanım'a teşekkür et de gidelim.
Ay gitmeyin. Akşama Sayıp Paşalar geliyor. Hep beraber oluruz. Barbekü yapacağız ha?
Vallahi ölüyorum diyorum Nimet sana, anlamıyor musun? Hadi Lamia binsene.
Ya hadi bırak kalsın be. Yardım ediyor bana.
Ay çocuğa kim bakacak? Vallahi uğraşacak halim yok. Hadi bin kızım, duramıyorum ben.
Hadi Lamia.
Şansıma küseyim.
Hay Allah.
Hadi acele et. Lamia.
Hadi.
Görmüyor musun halimi? Niye ağırdan alıyorsun?
Bindim işte yenge.
Neredesin Lamia? Ihlamur mu oldun?
Geliyorum.
Buyurun efendim. Bunları bizim buyurun efendim.
Aşağı
Buyurun.
Tam da mangal.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eviniz çok güzelmiş.
Ev değil, hapishane. Ay, bot kırdım değil mi? Bugün duymak isteyeceğiniz son söz buydu herhalde. Çok özür dilerim. Niyetimi hatırlatmak değildi. Kendi psikolojimi anlatmak için söyledim.
Önemli değil.
Of, gerçekten çok üzgünüm. Kendimi nasıl affettireceğim size?
Bilmem. Mesela sizli bizli konuşmayı kaldırarak.
Ah, nihayet. Ben de bunu ne zaman söyleyeceksiniz? Affedersin. Söyleyeceksin diye bekliyordum.
Aman azizim, bu tabaktakini gel de yeme.
Nimet, Kekik nerede?
Buyurun, buyurun.
Bensiz bir iş yapamaz.
Hadi çabuk.
Kenan bak, sofra hazır. Hadi oğlum gel. Gel otur.
Nasıl, keyifler yerinde mi?
Geliyorum.
Ah, teşekkür ederiz.
şu güzelliğe bak. Pek güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Mükemmel, mükemmel. Oo.
Başka istediğiniz bir şey?
Yok kızım, yok.
Kenan, dikkat çekiyorsunuz.
Kızım daha ne isteyelim?
Yapma lütfen.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Kadın üstüme geliyor ya.
Ben ikaz edeyim de.
Kenan Bey.
Ne günahım var şimdi?
Sayıp Bey, hepsini kendi ellerimle hazırladım vallahi.
Belli oluyor, belli oluyor.
Bile yok arada.
Çok becerikli öyle değil mi?
Evet, evet, çok becerikli maşallah.
Ellerine sağlık. Gel.
Leyla, gel konuşalım seninle.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum seninle. Dokunma.
Yapma, Yapma bana bunu.
Dokunma.
Üzme beni. Lütfen üzme.
Bırak beni. Yapma. Dokunma. Bırak. Bırak. Bırak beni.
Bak, Saçmalığı affediyorum.
Yapma. Bırak beni. Ah!
Fazla olmaya başladın sen artık ha.
Ayrıl benden.
Bana bak.
Yalvarırım bırak.
Ben senin kocanım.
Ayrıl.
Bensiz şuradan şuraya gidemezsin, anladın mı? Beni zor kullanmaya mecbur etme. Ha?
Boşanacağım senden.
Aa, babamı duydun. Bu o kadar kolay değil.
Baban senin yaptıklarını duymadı daha.
Bana bak.
Adam gibi bırak beni. Sen de boşanmak istediğini söyle.
Saçmalama.
Her şeyi anlatacağım babana.
Bunu yapmana izin vereceğimi mi sanıyorsun ha? Ha? Ha?
Konseri spor salonunda yapalım diyorum. Sizce de uygun mudur Cevat Bey?
Siz bilirsiniz dayı bey. Burada menajer sizsiniz.
Ah, <laughs> görüyor musunuz? Alındı.
Haklı.
Nimet Hanım nerede oğlum?
Bir sürprizi var. Yeni bestenizi çaldıracak size.
Kemanım olmadan çalamam ki.
Ta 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 tam.
Kemanım?
Cavidan Hanım gibi İstanbul'dan müzisyen getiremedik ama Sayıp Paşa'dan rica ettik. Siz gelmeden kemanınızı yolladı. Kızmadınız inşallah. Hadi babanız için yaptığınız besteyi biz de dinleyelim ha?
Şimdi olmaz. Başka zaman.
Lütfen. Kırmayın beni.
Hadi Kenan. Boşuna mı getirttiler kemanı?
<laughs> Ben de dinlemek istiyorum.
Hadi oğlum, Münir amcan da istiyor. Hadi yavrum.
Ha? Kenan Bey.
Ne oluyor Lamia?
Çalıyor.
Of, kapat, ceyran yapıyor. Ay.
Köşkten geldi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Aman Allah. Ay durun. Silah sesi miydi o?
Sakin olun.
Ne oluyor? O ses de neydi?
Bilmiyorum.
Ne oluyor? Şükrü gir içeri.
Ya silah attılar ya.
Nimet!
Cevat Bey, Cevat Bey ne oluyor?
Bilmiyoruz, köşkten geldi.
Şükrü gir içeri.
Ya tamam kadın, bir sus be.
Of. Şükrü! Lamia çabuk içeri gir. Lamia! Şükrü!
Leyla.
Cemil oğlum.
Korkacak bir şey yok.
Ambulans, ambulans çağırın.
Yok hayır, durun. Hastane hastane karıştırmayın. Silah nerede?
Dayı hastaneye gitmeden olur mu? Ara Cevat çabuk.
Sen dur. İlyas, çabuk Doktor Fahrettin'i çağır.
Tamam paşam.
Hastaneye giderse bütün millet duyar. Polis de karışır işe. Yarası hafif. Fahrettin tedavi eder. Ağzı da sıkılır.
Ya inanmıyorum dayı ya. Cemil bu haldeyken...
Ya kaldırın kaldırın.
İyiyim.
Hadi kaldırın odasına çabuk. Kaldırın. Kaldırın.
Doktor gelene sargı bezi getirin.
Tamam.
Sargı bezi getirin.
Sargı bezi acile çabuk. Çabuk.
Leyla.
Cemil.
Yok bir şey yok. Çık dışarı çık.
Sen gel gel.
Leyla. Leyla.
Ne olmuş?
Aile içi mesele lütfen.
Haberim olsun, ben buradayım.
Yok, sağ olun. Sadece yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Kendine gel diyorum.
Doktor gelene kadar kalsaydık fenalaşır
Melek Hanım lütfen.
Ortada ayağa kaldırmayın. Hastaneye gitmiyoruz.
Hadi kızım gidelim.
Amca bir baksaydık.
Hadi hadi.
Veysel, Veysel gel buraya Veysel.
Tamam.
Gel.
Leyla, kız yok da su getirin.
Nimet. Nimet hadi gidelim.
Bu halde mi bırakacağız?
Nimet. Hadi.
Yavrum ne olur yapma.
Öldüreceğim seni.
Dayı, dayı.
Bırak Kenan.
Yapma dayı.
Oğlumu öldürecekti.
Ben yapmadım, kazaydı.
Kazayı gösteririm ben sana.
Leyla Hanım aslında kendini vuracaktı.
Ne?
Kavga ediyorlardı. Bağrışmalara koştuk. Leyla Hanım korkmuştu. Kaçıyordu.
Leyla! Leyla çık oradan!
Boşanacağım!
Ben istediğim zaman gideceksin bu evden, anladın mı? Ben istediğim zaman! Aç şu kapıyı! Aç bak, fena yapacağım Leyla!
Defol! Cemil Bey yapmayın.
Aç, öldüreceğim!
Allah aşkına yapmayın. Cemil Bey, Allah'ınızı seviyorsanız yapmayın.
Çekil be!
Ne olur yapmayın, ne olur. Bakın bir şey söyleyeceğim. Lütfen Allah aşkına.
Ver silahı bana.
Leyla Hanım. Leyla Hanım.
Yapma. Yapma dur. Ver o silahı.
Leyla Hanım.
Ver dedim Leyla!
Durun ne olur.
Ver şu silahı!
Bir anda oldu. Tutamadım.
Tamam yeter kes. Bana bak. Sen de yıkıl karşımdan.
Leyla Hanım.
Leyla! Leyla!
Ay yavrum.
Kenan Bey.
Biri mi geldi?
Kenan Bey. İyi geceler.
İyi geceler.
Kenan Bey yok mu?
Aa, kemanı mı getirdin? Sağ ol.
Kenan Bey yok mu?
Kim?
Yok bir şey, yok bir şey. Ver, ben veririm ona.
Olmaz.
Kınalı yapınacak.
Merhaba.
Kemanı getirmiş. Ama bana vermiyor.
Ya bu karanlıkta nasıl geldin? Alırdım ben yarın.
Gece çalışırsınız diye. Buyurun.
Sağ ol. Sana zahmet oldu.
Önemli değil.
Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Yoruldum buraya kadar.
Yok, hiç yorulmadım. İyi geceler.
Sana da.
Lamia.
Hı?
Lamia'ya bir sözün vardı, hatırladın mı? Ona keman çalacaktın.
Ha, doğru ya. Bir dakika.
Şimdi mi çalacaksınız? Çalacak gerçekten.
Ne çalmamı istiyorsun?
Gecenin hüznü olur mu?
Hı? Bis yok ama.
Ne yok? Çok teşekkür ederim, sağ olun. Size de.
Hadi bakalım. Şimdi iyi geceler.
Size de. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ha, kınalı yapınacak. Bir dakika.
Ne oldu?
Bilmem.
Bu bende kaldı.
Ben o akşam izinsiz girdim odanıza. Kemanı merak etmiştim. Sırf ona bakmaya geldim. Hep dinliyorum ya. Hani siz burada olunca keman da burada olur diye. Özür dilerim.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık.
Kabul edildi.
Yüzüme vurur geçer zamansız hüznüm bile yorgun. Ah.
Ne sevimli çocuk. Havalara uçtu baksana.
Çocuk çocuk deyip durma Kenan. Genç kız o.
Hadi ya.
Öyle ufak tefek olduğuna bakma. Aman ha, dikkat.
Sen de Cemil gibi saçmalama. Fena yaparım.
Cemil gibi mi? Ne dedi ki o?
Boş ver.
Ha, yoksa bu kız için mi girdiniz birbirinize?
Boş ver dedim.